Merhabalar, ben İlknur Özhan, aile danışmanıyım. Çift ve ailelerle birlikte çalışıyoruz. Bugün size çok bizden, çok tanıdık bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Değersizlik duygusundan. Değersizlik duygusu bugüne kadar çokça karşılaşmış olabilirsiniz internette, sosyal medyada. Tıpkı hani vardır ya mutlu evliliğin yedi sırrı, işte çocuk yetiştirmenin on basamağı gibi. Değersizlik duygusuyla ilgili de birçok maddelerle karşılaşmış olabilirsiniz. Ancak bunlardan farklı olarak değersizlik duygusuyla baş etmek, derinlere işlemiş olan bu duyguyu iyileştirmek, yalıtmak, inceltmek çok da kolay değil. Bunları başarmak için, bu duygudan arınabilmek için çok çabalamak gerekiyor. Aslında hepimiz değersizlik duygusunu zaman zaman yaşayabiliriz. Örneğin annemiz bize bağırdığında ya da patronumuz herhangi bir şey sormadan bizi işten çıkardığında veya çok sevdiğimiz bir arkadaşımız herhangi bir açıklama yapmadan bizi terk ettiğinde aslında bu duyguyu hissedebiliriz. Bu duyguyu o anda yaşamak çok normal ve çok doğal aslında. Çünkü bu duyguyu o anda yaşayarak biz girdiğimiz problemin içerisinden çıkabiliriz. Olumsuz duygular aslında hayatta bizim dönüşüp değişebilmemiz için itici bir güçtür. O problemden nasıl çıkmamız için bize yol gösterir. Değersizlik duygusu da tıpkı bunun gibidir. O duyguyu yaşadığımız anda içinden çıkabilmek için bize yol gösterir. Peki değersizlik duygusu ne demek? Önce bunu bir tanımlayarak başlayalım. Değersizlik duygusu kişinin kendisini toplum içerisinde veya içsel olarak önemsiz ve yetersiz görmesiyle alakalıdır. Hatalı ya da kusurlu görmesidir ki aslında bu hata ya da kusur gerçekte yoktur. Kendini aşağılanmış, önemsiz, kınamış, hor görmüş, aşağılık olarak görüp bu duyguların içerisinde boğulmasıdır aslında. Değersizlik duygusu bize bakım veren, temelde bakım veren kişinin, özellikle de anneden kaynaklanan kişiyle alakalı ve sıfır iki yaşta ortaya çıkan bir duygudur. Aslında anne hamile kalmaya başladığı andan itibaren kişinin kendini olduğu gibi kabul etmesiyle gelişen bir şey. Şöyle düşünebiliriz. Bazı çocuklar anne ya da babalarının farklı istekleriyle dünyaya gelirler. Örneğin erkek çocuk isterken kız çocuk dünyaya gelir ya da kız isterken erkek çocuk dünyaya gelir. Böyle bir çocuğun dünyaya geldiğinde kendisinin olduğu gibi kabullenilmesi aslında pek de mümkün değildir. Ya da kimi çocuk anne ya da babasının yaşlılıktaki garantisidir veya kimi çocuk annesinin evlilikteki yalnızlığını paylaşma nesnesidir. İşte böyle dünyaya gelen bir çocuğun olduğu gibi kabullenip değer görmesi de çok zordur açıkçası. Şöyle düşünelim, çocuk dünyaya geldi ve biraz daha büyüdü. Çocuğun zamanında beslenilmesi, annenin çocuğu emzirirken ona gerçekten İlgi gösteriyor mu? Yoksa sadece kucağına alıp televizyon izlerken onun ihtiyacını karşılıyor mu? Ya da altı kirlendiğinde zamanında bu ihtiyacını giderip gidermediği çocuğun kendini değerli hissetmesiyle yakından alakalıdır. Ya da şunu düşünün, belki aramızda bunu duyanlar da vardır. Sen çok yaramaz bir çocuksun. Ah sen olmasaydın ben şimdi nerelerdeydim gibi cümleleri, lafları çok duymuşuzdur, değil mi? İşte çocuğa atfedilen bu cümleler çocuğun ileriki hayatında kendini değerli ya da değersiz hissetmesine neden olabilir. Peki kendini değersiz hisseden bir kişide neler görünür? Hayata bu nasıl aksedilir? Biraz da bununla ilgili konuşalım. Değersizlik duygusu aslında kişinin sıklıkla kendini küçük görmesi, önemsememesi, aşağı seviyede görmesiyle alakalıdır. Yani bir grupla bir yere çıktığınızda on kişilik bir grupta o grubun en önemsenmeyen, en küçük görülen kişisi olarak hisseder kendisini. Birine bakar der ki aslında çok da güzel değil ama giydiğini kendine yakıştırmış. Ben olsam bana hiç yakışmazdı. Ya da diğerine bakar, o zaten güzel, giydiği her şeyi kendine yakıştırıyor der. Ya da bir diğerine bakar, Hmm, çok güzel konuşuyor, kendini çok güzel ifade ediyor. Ben bunu asla yapamazdım der. Bir diğerine bakar, ne kadar güzel konuşuyor ya da ne kadar sakin ve sessiz birisi der. Yani sürekli kendisini bir başkasıyla kıyaslar. Onun için o grupta çıkarılması gereken, gözden düşürülmesi gereken tek kişi vardır. O da kendisidir. Aslında değersizlik duygusu kendini daha çok sosyal ilişkilerde, yakın ilişkilerde gösterir. İşte bir sıralama yaptığında o sıralamanın en arkasında olan yine hep kendisidir. Belki sosyal ortamlarda bunu göstermez ama bu duygusunu eve alıp eşiyle birlikte çatışma yaşayabilir. Eğer eşi onunla ilgilenen, onu seven birisi ise eşim niye beni seviyor acaba? Neden böyle davranıyor diye şaşırır. Ya da bunu çocuklarından çıkarır. Çocuklarını manipüle etmeye sever. Aslında değersizlik duygusu yaşayan anneler küçük çocuklarından bunu pek fazla algılayamazlar ama çocuklar büyüdükçe bunu çocuklar üzerinden manipüle ederek yaşamaya çalışırlar. Diğer bir özelliği kendini değersiz hissedenlerin uyum sağlamaya yatkınlıklarıdır. Derinlerde değersizlik hissi yaşayan kişiler aslında çok uyumlu insanlardır. Bir konu hakkında fikrini sorduğunuz zaman siz ne derseniz o da onun aynısını kabul eder. Bir yere götürmek istemez ya da götürdüğünde bir tercih sunduğunda bu riske girmek istemez. Beğenilmeme riskini taşımak istemez. Bir yemek önerdiğinde ya da bir işi söylediğinde onun beğenilmemesi onu çok kötü hissettirir. Bu nedenle sürekli çevresindeki insanlar ne yapıyorsa aynısını yapmaya çalışır. Değersizlik duygusu hissedenler eleştirilere karşı çok duyarlıdırlar.
Çünkü hayatlarının merkezinde sürekli bir suçluluk duygusu hissederler. Bir şeyi yanlış yapma, eksik yapma korkusu içerisindedirler. Ve bu yaptıkları onların yüzlerine vurulduğunda bu suçluluk duygusuyla da büyük bir öfkeye kapılabilirler. Bu nedenle eleştirilmek onlar için çok acı veren bir şeydir. Değersizlik duygusunu yaşayan, kendini değersiz hisseden kişiler gerilim ve çatışmalardan aslında sıklıkla kaçarlar. Hayır diyemezler ve sınırlarını koyamazlar. Bunların uyumlara, uyuma yatkınlıklarından dolayı birisi bir şey istediği zaman kendilerini tam olarak ortaya koyamazlar. Örneğin kendini değersiz hisseden birisini gece saat kaç olursa olsun aradığınızda mutlaka size geri döner. Ya da ondan bir şey istediğinizde mutlaka onu yapar. Yapamadığı zaman kendisini suçlu hisseder. O sorumluluğun altında ezilir aslında kendini değersiz hisseden. Bu nedenle yapmak istediklerini veya söylemek istediklerini hiçbir zaman tam olarak ifade edemezler. Kendini değersiz hisseden kişiler yapabildiklerini küçük ama yapamadıklarını hep büyük görürler. Örneğin bir sınava gireceklerdir. O sınavdan başarıyla geçmişlerdir. Derler ki sınav zaten çok kolaydı, ben bir şey yapmadım, ondan geçtim derler. Başarısız olduklarında da şunu söylerler. Ben zaten geri zekalının birisiyim, bu sınavı da başaramadım derler. Ya da bir patronu, müdürü ondan bir sunum yapmasını istediğinde aslında o kişi işinde çok iyidir. Verilen görevleri tam zamanında düzenli olarak yapabilip verilen işi de anlayabiliyordur. Ama sunum yapma kabiliyeti yoktur. Belki değersiz hisseden kişi. Bunları bilmek zaten çok da önemli değil sunum yapamadıktan sonra, anlatamadıktan sonra. Farz edelim ki bu sunumu da çok güzel yaptı. Der ki patronum beni o kadar rahatlattı ki çok teşekkür ederim. Ben onun sayesinde bu sunumu yaptım. Yani yapabildiklerini değil de yapamadıklarının üzerinde çok fazla durur kendini değersiz hissedenler ve etrafındakiler de sürekli aslında onu yargılarlar. Ya bir dön bak kendine, sen bunları zaten yapabiliyorsun diye sürekli onu uyarır cinste davranırlar. Kendini değersiz hisseden kişiler aslında ilişkide bulundukları kişilerin eksikliklerini hep kendilerinde görmeye yatkındırlar. Yani çok samimi olduğu bir arkadaşı vardır ama onunla görüşmeye ara vermiştir. Der ki bak Ayşe ile görüşüyor ama benimle görüşmüyor. Ya da Mehmet'i aradı bu konuda, niye beni aramadı diye düşünürler. Çünkü artık kendilerinin sevilmediğini hissederler ve kendilerini sevdirmek için de ellerinden geleni yaparlar. Çok çaba harcayıp çok fazla yorulurlar. Karşısındaki onu sevdiği zaman da şunu düşünürler. Bu kişi niye beni seviyor ki? Ben onun sevgisine layık bir insan değilim. Nereden çıktı bu? Neden bu kadar benimle ilgileniyor diye yine hep kendisinde bir eksiklik, bir hata olduğunu farz ederler. İşte değersizlik duygusu Hayatımızda bu özelliklerle kendini gösteren bir duygu. Bundan kurtulmak için en başta da söylediğimiz gibi çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Öncelikle kendi içimize dönüp problemin nereden kaynaklandığını bulmak gerekiyor. Ne zaman başladı bu? Ne oldu da başladı? Önce bir kendimizi dinleyip ben bu problemi nasıl çözebilirim? Nerelerde eksikliklerim ve hatalarım var diye düşünmek lazım. Ondan sonra gerekirse profesyonel yardımlarla bu duygunun içerisinden çıkmanız mümkün. Değersizlik duygusu hangi bağlamlarda ortaya çıkar? Biraz da bunun üzerinde duralım. Özellikle ebeveyn tutumları değersizlik duygusunun oluşmasında çok önemli bir yere sahip. Kıyaslayan, cezalandıran, şiddet gösteren, terk edilmekle tehdit edilen, çocuktan ebeveyn olmasını bekleyen ailelerde, anne baba tutumlarında değersizlik duygusu daha fazla ortaya çıkıyor. Ya da baskıcıysanız, çocuğunuzu sürekli eleştiriyorsanız ya da kardeşiyle veya diğer arkadaşlarıyla kıyaslıyorsanız, bak arkadaşım beş aldı ama senin notun hala zayıf. Görüyor musun kardeşini odasını nasıl temizleyip temiz tutuyor ama sen hala dağınıklığına devam ediyorsun. Ya kaç yaşına geldin, bir çorabını bir ayakkabını hala bağlayamıyorsun gibi eleştirel yaklaşımlar çocuklarda değersizlik duygusunu oluştururlar. Ya da çocuğu sürekli kuşatan, onu saran, özgür olarak hareket etmesine müsaade etmeyen bir aileseniz veya ihmal edildiyse çocuklar. Evet, fiziksel olarak çocuğun yanında olabilir anne baba ama ruhen, psikolojik olarak çocuğun yanında değilse, onunla birlikte gece yatağına gidip bir hikaye anlatmıyorsa ya da çocuk bir şey sorduğunda elinde sürekli telefon, gözü telefonda ama çocuğa cevap veriyorsa çocuğun değersizlik duygusu daha da pekişebilir. Ya da temas etmiyorsa anne ya da empatik davranmıyorsa, çocuğum ne hissediyor bu konuda, ne yapmaya çalışıyor diye düşünmeyip aslında çocuğu kendisi gibi düşünmeye başlayınca çocuk yine değersizlik duygusu hissediyor. Ben bu konuda şöyle bir öneride bulunabilirim. Anne ve babalar olarak bir gün çocuğunuz oynarken kendi başına lütfen birlikte bir karar alın ve gidip aynı anda çocuğun yanaklarından öpün. Sevgi bombardımanına yakalansın bu çocuk. Bakalım ne hissedecek. Ya da telefonla bir gün konuşurken deyin ki konuştuğunuz kişiye, lütfen beş dakika bekler misin? Ben oğlumla ya da kızımla ilgilenmek istiyorum. Lütfen bunu çocuğun duyacağı bir şekilde söyleyin ve çocuğunuzun tepkisini ölçün. Bakalım neler yapacak. Çünkü orada çocuk kendisine değer verildiğini, ilgilendiğini, karşıdaki insandan daha önemli olduğunu hissetmeye başlayacak. Böyle küçük küçük egzersizlerle, küçük çalışmalarla aslında çocuğunuza değerli olduğunu hissettirmeniz de mümkün. Buraya kadar sabır gösterip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.